Arkadaşlar merhabalar. Grock aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımımızda Jav, Kadita, Hayabusa ve Melissa var.
Her taş bilir, Grock en güçlüsüdür.
Ben size derler. Buraya mı çekmiş kanka? Bakmadım şeye de ormancı. Görüşünü verdim ama sonuç olarak da ben ona. Bunlar birebir trade'e girip ölecek ya.
İlk kan.
Buraya şu an mavisinde kanka.
Düşman geri çekildi.
Mavisini çalabilir miyim acaba duvar atıp da?
Düşman katledildi.
Elini bilerek itmedi.
Hayabusa gelmez de.
Özür dilerim.
Kadita belki buraya gelir.
Gitme.
Bunu halledebilirim. Geri çekil.
Slow yedim bu arada. Öleceğim lan. Woo! İyi kaçtım.
Gitmezsen Grock seni ezecek.
Ne slow yiyoruz Angela'dan ya öyle.
Gitme.
Az bir geri gel kanka. Bu canla durmaya hiç gerek yok riske.
Oo, çatlak çok fazla. Grock bunu kaleye koyacak.
Abi acil bir şekilde şu Ayaz'ın ufağını alalım. Sonra Athena'yı tamamlayayım.
Grock'a müsaade et.
Hepsi burada. Angela da Freya da buraya girmiş. Bunlar kaplumbağa girecek.
Toplan. Kaplumbağada toplan. Tamam.
Ya da şurada da büyük ihtimalle.
Gitme.
Kimse yok. Direkt altı oynuyorlar. <clears throat>
Geri çekil.
Grock uyumayı sever. Kale güzel yer.
Takım arkadaşın katledildi.
Gitme.
Aha 4 oldum kanka. Açılın yoldan geliyorum.
Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi.
Ben gelmeden onlar halletti.
Kadimler Grock'u yarattı. Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız.
Vur kanka seri şunu.
Saldır!
Saldırıyorum zaten de.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece yiyeceği bilir.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Savaş büyüsü beklemedi.
Yumruğum taş, gitme kaleye.
Abi geri bas.
Geri çekil.
Arkadaşın katledildi.
Gerçek hasar vuruyor çünkü o.
Gitme.
Saldır!
Grock az daha minik arkadaşı eziyordu.
Abi saldır diyorum, bir gel be.
Düşman katledildi.
Lan! <laughs>
Sadece arkadaş olmak
Kana susamış.
İşte bu be. İşte bu be. YZ Yunzo kill niyetin öldü abi.
Kale hasar almış.
Harika oldu ya.
Ulti hazır değil.
Harika oldu ya. Çok iyi oldu ya.
Düşman katledildi.
Ol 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 ölme.
Gitme. Yol ver Grock'a.
Harikasın be. Tek attı valla. Harika. Word.
Takım arkadaşın katledildi.
Gitme.
Hadi. Hadi gençler. Oo.
Yağmur yağarsa arkadaş Grock'un kalesine gelebilir.
Ulti hazır değil.
Kanka duvarla çalar mıyım onu?
Gitme.
Ah be. Çalsaydım var, harika olacaktı.
Bir kule yıktı.
Lan oğlum bize gelen yok. Şaka mı bu ya?
Ulti hazır değil.
Gitme.
Hadi dal.
2'de 2. 3'te 3.
İşte bu ya.
Kadimler
Bana gelseler başına güzel olacak lan.
Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız.
Saldır! Tamam. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Çok eski.
Atana'yı çek kanka. Yürü.
Kadimler gibi.
Ulti hazır değil. Anlaşıldı.
Geliyoruz kanka oraya.
Her taş bilir Grock en güçlüsüdür. Gitme.
Saldırdım kanka.
Saldır!
Efsanevi. Ulti hazır değil.
Grock'un üstünde gezme küçük, gitme.
Efsanevi. Özür dilerim. Biraz daha dayan.
<laughs>
Saldır.
Grock'a müsaade.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Daha
Anlaşıldı.
maşallah dedik öldü be.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece hikaye bilir.
Maşallah dediğimiz aşamada anasını satayım, yemin ediyorum ya.
Grock uyumayı sever. Kale yarışı.
Bir düşmanı katlettin.
Sen de taş kafasın Grock
Anlaşıldı.
Yürü yürü yürü.
gibi. Ha ha ha. Ups, Grock az daha minik arkadaşı eziyordu.
Ulti hazır değil. Saldır!
Kadimler Grock'u yarattı. Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız.
Evet kanka.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Toplan!
Buna saldıracağım acil.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gitme. Grock sadece arkadaş olmak istiyor.
Lord'a saldır. Tamam. Geri çekil. Geri çekil.
Hadi ben vurdum. O da tekledi be. Nice. İşte bu. Harika oldu.
よーくやった。
Ulti hazır değil.
褒めて使わす。
Lord'a toplan.
Kanka Lord alırsak iyi olur ya. Lord alıp bitirek ya.
Takımın bir kule yıktı.
Toprak Grock'a iyi baktı.
Tamam.
AP savunması çekeceğiz bu sefer ya.
Toplan! Tamam.
Grock'a müsaade et. Kale yarışı.
Tamam.
Seri katil. Düşman katledildi.
Nice hocam.
Altında öndeyiz. Altında öndeyiz.
Kale hasar almış.
Lord'da toplan.
Şimdi Lord alabiliriz arkadaşlar. Lord alalım.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Gitme.
Geri çekil. Seri katil. Geri çekil. Susamış.
Yumruğum taş, kaldır baş.
Kanka Word ya. Böyle bak Jav gibi solo lane'im olsun, beraber anlaşabileceğim. Bir de suikastçın olsun.
Ulti hazır değil.
Korktum lan bu arada Melisa.
Takımın lordu katletti. Ulti hazır değil.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece gitme. Arkadaş büyük ama Grock daha büyük. <laughs>
Bekle. Anlaşıldı.
Bekleyin kadar.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Anlaşıldı.
Gitme.
Efsanevi. Ulti kullanıma hazır. Saldır. Anlaşıldı.
Ben kullandım abi de. Sizin girmeniz lazımdı.
Diyorum ki.
Bak ben başlattım, girecekler direkt. Geç kaldılar. Yapacak bir şey yok orada.
Buraya kadar. Toplan.
Orada benle beraber takım girmiş olsaydı öf. Kalite yine nasıl güzel hasar bıraktı.
Takımın bir kule yıktı.
Toprak Grock'a iyi baktı.
Yürü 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 yürü.
Saldır.
Yiğidim aslanım.
Anlaşıldı.
Haydi haydi haydi.
Durdurulamıyor.
Nice.
Efsanevi.
Ölme.
2'de 2. Altında öndeyiz.
Herkes bilir Grock. Yol ver Grock'a.
Kanka şunu alan yok ya. Bak orada takılmış, alsana sonunu da. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.